Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ken. Bugün DinoCraft/Dinozor Craft'ın birinci sezonunun birinci bölümüyle başlıyoruz. Şimdi böyle bir yere spawn olduk. Şuradan sarı çiçek almazsak olmaz. Şöyle sağ. Ha, evet. Sarı çiçekle başlamazsak olmaz. Evet, bunu haklısın. İki tane şey modumuz var. Dinozor modumuz var. Bir Jurassic Craft, diğeri de farklı bir mod. Ama ikisi de güzel modlar arasında. Şöyle hemen ben dekmen. Bu yanımıza şey çıkması nerede o? Şurada. Şurada. İleride. Yanımızda ondan çıkması iyi bir şans. Ama şu anlık ilk baş için kötü bir şans. Ne yapsak? Bizim yere taş bulmamız lazım. O zaman direkt şöyle yapacağım. Şöyle aç. Şuradan direkt kazma, evet. Minecraft'ın ilk kuralı. Sakın altına kazma. Çakılı ben ne yapayım? Geç. Taş top. Ben sözde taş toplayacaktım ama. Sevdim. Adıma takayım. Yakında zaten sistemimi yükselteceğim. Bilgisayarımı biraz yükselteceğim. Tamam, şunu alalım, lazım oluyor. Ay, uçacak ekmek yok. Uçacak benim. 1, 2, 3. Tamam, Jackman. Resmimizi balta. Ben bir tane bir adet balta. Şöyle. Son yok, taşımız bol. Şurada bu da kalsın. Şimdi yatak. İyi geceler. İyi uykular. Merak etme. Cehennem. Ha, burada şey de var. Aa, bunu silmiş miyim? Silmiş olabilirim. Bir dakika. Mod options. Good. Herkes silmişim ben onu. Silmişim gibi gözüküyor. AZ diyelim.
G'lerde. <coughs> Evet, silmişim maalesef. Sorun yok. Devam. Şimdi biz bu tarafa ilerleyelim. Aslında şu anlık yerleşmek için çok güzel bir alan. Ama şu ormanı hiç sevmiyorum. Onun dışında yerleşim için güzel bir alan. Şuradan iler. Abi. Seni ben biliyorum. Şuradaki dostumuz ben biliyorum. Çok sıkıntılı bir dostumuzdu. Sevilmeyen bir dostumuzdu. Ağzından çok küfür duyan bir dostumuzdu. O yüzden etrafına dolaşacağız. Şu an ilerlerken bir de kasmada yok, herhangi bir sorun gözükmüyor. Kasıyor onu baktım da ama oyun kasıyor, evet. Şu anda ben ilerleyemem. Elimi yukarıdan çektim. Kendisi ilerliyor. Evet, o yüzden S'ye basalım. Bir ESC'ye basalım. Umarım sen ondan değilsin yoksa sen de arka küfür yersin. Şimdi J'ye basalım. Şimdi şöyle bir alanımız var. Buradan ilerleyebiliriz. Şöyle ya da şöyle ilerleyebiliriz. Ama şöyle düşünüyorum. Buradan ilerlediğimiz takdirde aslında bir yere çıkabilirim. Ama niye teleport atamıyorum? Save. Waypoint. Aa dur, bir şey yapmayı unuttum. Teleport. Slash. Bir dakika. Slash game mode S yazmam lazım. O arada umarım aslında şu an çok fazla eşyam yok. Bismillahirrahmanirrahim. Slash game mode S. Tamam, bulduk. Dur, sen düşünürler misin? Bu da çok küfür yiyen bir dostumuzdu. Ama şunu söyleyebilirim ki buradan ilerleyemeyiz. Deneriz şansımız ama ilerleyemeyiz. Buradan Survivor'a geçtim. Sonra yerleyeyim bir. Yani yapacağım şey yok. Bunlar saygısız gibi saldırıyorlar. Şu an Game Ultimate'yi bir açtırmadılar. Ha, dur. Hala aklım onda kalmış. Şöyle Survivor'a geçtim. Bak gelme. Sonra ölüyorsun. Bak bak. Ölmek için mi geliyorsunuz ya? Anlamadım ki.
Ha, orası şey. Şu an şöyle ilerlersek ne olur? Oraya yemeğim bir şeyler kalmış. Şunları bir yiyelim, karnım bir şey olsun. Ha, orada ilerlersek hiçbir sonucu çıkamayacağız. Aslında şu bölgeye şuraya yerleşebilirim. Ama ağaç oranı çok az. Ağaçlandırma yapabilirim. Şuraya yerleşmeyeceğim, o kesin. O zaman ben şuraya geçici bir ev yaparım. Evet. O yok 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 yok. Madene gidelim. Tamam, teleport diyelim. Abi her yerde mi? Kömür. Aa, ben Vay modunu eklememişim. Ama bu kömür değil. Kırsam ne olur? Kömür. Oo, dina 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 dina. Bu hangisi? İşte bir tane modu eklememişim. Şöyle mesela bir tanesini kırsam. Bence gelmez. Evet. Şöyle J'ye de az. Fosil diye kaydet. İlk fosilimiz kaydetmezsek ayıp olur. Ben o fosil 2'ye. Fosil 2, bunlar da fosil. Çok iyi. Şeker kamışı Jurassic Craft için çok önemli bir şey. Yemek de benim için çok önemli bir şey de çıkmadı. Bu Tinker Tiny. I think Birds var. Tamam tamam, o var, o var, o iyi. Olmazsa mod paketi olmaz diyecektim de var var. Benimki oynuyorsanız olacak yani, tek yapacak bir şey yok ya. Ha, elma. Ama şimdi yemeyeceğim. Benim bir fırın yapıp yemem lazım. Şimdi şuradan bir herif yap bakalım fırın. Ne, iki adet fırın yap bana. Şu yemeği hemen pişir. Cost. Pişsin hemen. Sniper settings değil. Optimus müzik değil. Kontrolü, chat kontrolü. Kontrollenmiyor. Ha, o hocam tamam, kapattım. Piş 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 piş. Hızlı hızlı hızlı. Aha, ben bundan istiyorum abi.
Bu OP hızlı yapılan, kolay bulunan OP elmadan istiyorum abi. Başka ne istiyorum? Sen hangi? Bu bir tane mod bunu 3'te yerleştirmiş. Son yok, yatağımız var. Ha, ben bir yok görmüştüm. Nerede o? Şurada. Şöyle ilerliyoruz. Ha, yemek sorunu var işte. Aa, burası. Aşağı inek. Ama inekler ne yapıyor aşağıda? Tamam, onları kesmeyeceğiz. Ama şunu fark ettim, çok fazla lav var. Etrafta çok fazla lav oluşmuş. Yatak. Ve dur. Sarı yatak. Yatağımız sarı olmazsa ayıp olur. Şöyle uyuyalım. Sapsarı gözüküyoruz. Sarı yatakta uyumuyoruz. Ayıp. Yani bakın. Sayayım. Burası. Neyse. Hepten espriyi de yaptık. Devam edelim. Şuna ilk defa görüyorum. Öyle bir şey hangi bir mod atlayalım. Aa, demi. Demi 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 demi. Ben daha sonra ilgileneceğim. Oo, sakin dostum. O benim kazdığım toprak yok mu? Şöyle aferin aynı. Evet, ilk demirlerimizi topladık. Ama en iyisi de şuradan gitmek. Şöyle yol yapa yapa ilerleyip buradan suya ineceğiz. Orada ben bayağı demir gördüm. Yanında farklı adam daha var. Demir toplanıyor. Hop aldım. Şimdi inek beyler, size çok iyi bir haberim var. Sonraki hafta görüşürüz. Geçmiş kurbanınızı kutlu olsun. İnekleri demezsem ayıp olurdu. Şöyle tamamdır. Demir. Ama o su canımı sıkıyor. Suyu kapatmayacağım ya. Kapatmayacağım. İniş çıkışta lazım oluyor şimdilik. Şunu kırabilir miyim? Bence alırım. Bakayım, aldım. O zaman verim aynı.
Bir mod eklemeyi unutmuşum. Sürekli kullandığım mod Tino. Bunu ısıtıyorsun, kalkan yapabiliyorsun. Max Protection 320, 1020. Aslında bayağı güçlendiriyormuş. Şu daha iyi. Şimdi demiriydi. Demir toplamasak olmaz. Ama madem bu kadar mıydı ya? Bir dakikada kuruttuk. Ne kaldı geride? Bakayım seni alabiliyor muyum? Bence alırım. Alamıyorum, okey. Buradaki yemekler pişmiş. Buradakinin çoğu pişmiş. 2 dakika madeni kuruttuk. Ve yine fosil. Fosilimizi bulduk. Kömür toplayacağım. Sen ne alabiliyor muyum? Bence emin değilim. Ayrı kaldım. Alabiliyor musunuz? Tamam. Şuraya çıkalım. Nerede kapı? Önce böyle şalkılları yükseltebiliyoruz. Bundan yükseltebiliyoruz. Ha, bu da bayağı fosil dolu. İyi iyi, fosil sorunu yaşamayacağız. Biraz demir ısıtacağım. Aynen. Hem su yapmak istiyorum. Ay kova yapacağım. Hem de bir kazma yapacağım. Alamadım, birkaç maden var. Aa, şunu alabilirim mesela. Ha ve bunda custom şeyler yapacağız artık. Custom eşyalar da yapacağız. Hangi mod sayesinde yapacağız? Şimdi tabii Tinker'da. Aslında tabii ki de. Adamlar 7 cihan şey eklemiş ya. Ekleyemedikleri şey yok. Bunun için böyle falan filan. Adamın eklemediği şey yok. Bunların hepsini teker teker yapacağız tabii ki de. Yani teker teker yapmayacağım da güçlü olanları yaparım. Ama daha bu moda girmeye var. Ha, bunun için Emerald Zelt Fire full set de Fire ve Resistance veriyormuş. Full sette. Bir Dragon var. Dragon Cool'da herhalde Dragon'dan çıkıyor. Okey. Dragon kesmesi kolay. Bu zırh aklımda kalsın, bu zırhtan yapacağım. O Wood Pixel. Pixel ekliyormuş. Dur, Pixel yapalım o zaman. Pixel. Taşı var. Taş eşyadan yapalım ya. Şimdi taş yetince.
Şöyle bir tane taş. Bir de çubuk. Kabul etti. Etmedi. Şu ikisinden dolayı etmedi. Ha, kakamış yanında geldi. O zaman biraz daha çubuk üreteceğim. Ha, şöyle şöyle. Ve adet kazma. Adet de balta. Artık kabul edersin. Etti. O zaman ilk önce şunları harcayalım. Ondan sonra bunu kullanalım. Neyse, sorgulamayacağım. Şuradan 8'e 17. Kova mı yapsam şimdi? Ya da boş verin ya. Demirler kalsın. Şimdi ilerleyelim. Farklı şeyler bulalım. Şimdi kez bu bölüm yerleşeceğiz. Yerleşip bir yer bulacağız. Bir sonraki bölüm ise kasılacağız ve dinozorlara gideceğiz. Bakın bir tane daha fosil. Ama Vay modunu eklemeyi unutmuşum, onu fark ettim. Şunu hatırlıyorum chat. Just World modunda kağıt çok önemliydi. Kaza yanlış şeyde de benim oynattım da. Orada ben farklı bir şey daha gördüm. Dur. Kir. Ne? Bilmem, bir modda ekliyordu. O zaman biz şöyle ilerleyelim. Yerleşik bir yer bulalım. Ondan sonra en iyisi kaldığım yerden devam edeyim. Sen bir git. Dur. Yakında bu bir modlu survival serisi gelecek. Evet, bayağı güzel olacak. Yani orada yapmayacağımız iş yok. Ama şu anlık yemek toplayacağım. Çünkü yemekler lazım. Hangi mod? Bu hangi mod? Pit. Dur bakalım. Bir pit. Pit Just Work'tan geliyormuş. Önemli de. Önemli. Topla. Topla abi. Kesin bir işimize yarayacak. Topla. Bir de şundan da topla. Bundan. Şurada bir şey daha var ama bakalım alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Çiçek. Vest.
West şey değil miydi? Doğu batı falan değil miydi? Yosvet'ten geliyormuş. İyi güzel. Toplanın. Şimdi şuna C'ye basayım bir an. Ya şurada yerleşik ufak bir alan gözüküyor. Eğer umarım iyiyse oraya yerleşirler. Ya bu bölümde bugünlük sonuna geldi. Çünkü 20 dakika falan oldu. Kaydı başladı. 20 dakika oldu. Size çok fazla sıkmak istemem. İlk bölüm kasılacağız yani yapacak başka bir şey yok. Hayvan kesiyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Dur, şu düşündüğüm şey mi? Ben bunu biliyorum. Muz. Muz ben. Hejoswork için. Etrafta ne Hejoswork eşyası varmış be. Ama ya bunu görmek çok zor. Normalde bir tane YouTube yani yayıncıdan izlemiştim. 2,5 saat bunu aramışlardı. Şansa yok. İyi ballıyız. Umarım bu bal devam eder. Mantar falan filan. Bala filan. Yemek oranımız iyi. Bak orada bir maden daha var. Burası yerleşmek için güzel bir alan gibi duruyor. Evet. Ama bu olmaz. Hırsız grubu olmaz. Chat bunlar tüm eşyalarınızı çalıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, tamam, tamam. Kalkan yapacağım. Söz. Sana söz, kalkan yapacağım. Tamam. Yani chat yapacak bir şey yok. Şimdi buraya yerleşelim. Ama bu hırsızlar ve bu saygısız kuş. Şu an istediğiniz küfür sayabilirsiniz. Buna sinirliyseniz istediğiniz küfürü sayabilirsiniz. Ama aslında hangi moddan geldiğini biliyorum. Silerim istesem o modu. Ama silmeyeceğim. Bak bak nasıl atıyor. O şeylerini yapan adamı attım be. Tamam tamam, kral sensin. Onu öğrendik. Abi öl. Son atak, son atak, son atak, son atak, son atak, son atak. Son atak. Tamam, kovduk, kovduk, kovduk. Ama bunun yaptığı terbiyesizlik. Ok yapılıyormuş. Bak dostum, gece de oluyor. Öldü ya. O maden düşüyor. Topla. Saygısız 2 saatte uğraşıyordu. Bronz mu? Neyse, uyumak. Uyuyalım. Güneşin doğmuyor da bu videomuzu bitirelim. Hadi bakalım.
Güzel bir evle. Güneş nerede dostum? Ha, güneş şurada. Neyse. Bir şey fark ettim. Ha, tamam. Doğru. Ha, doğru tamam. Bu videoda benden bu kadar olsun. Kanalıma unutmayın. Bir sonraki videomuz görüşürüz. Hırsız bak. Hırsız çakal bir şekilde geliyorsun. Keserim kelleni. Atarım çöplüğe, haberin olsun. Şuraya geçici ev diyelim. Save diyelim. Hırsız bak. Bir arkasında seni döndüre döndüre kebap yapmazsan ben neyim? Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hırsız arkamdan sinsice yaklaşmaya çalışıyor. Bye. Bak bak, fark edin nasıl kaçıyor. Git lan. Bye. Bye. Gel şimdi sen buraya.